Mesela son dönemde bir sürü moda biliyorsun diyetler çıktı.
Yani nasıl?
İşte efendim yani çok büyük profesör Üstad Canan hanımefendi biz iki kere ağırladık. Mesela diyor ki iki öğün yiyeceksiniz diyor. Ondan sonra işte protein ağırlıklı besleneceksiniz diyor. Tabii onun üstünden çünkü bayağı bir ciddi değişik şeyler söyledi ve herkes de tabii ki bu protein diyetlerini uygulamaya başladı. Neticeler de güzel geldi. Fakat sonra bizim ağırladığımız diğer diyetisyenler dediler ki mesela bu sağlıklı bir şey değil. Hatta biliyorsunuz münakaşalar çıktı televizyonda diyet listeleri üstünden. İşte protein yüklemesi evet kilo verdirir ama uzun vadede sağlıklı değil. Çünkü verdiğiniz kiloyu da aynı hızda geri alma riski elinizde. Ben kendi adıma Nil Hanımcığım hep şunu söylüyorum. Hayatım boyunca uygulayabileceksem bir şeye başlama taraftarıyım. Yani çünkü benim alışkanlığımı kısa süreli değiştirdiğim şey tekrar kendi alışkanlığıma döndüğümde bana kilo olarak geri gelecek diye düşünüyorum. Siz nasıl bir uygulama öneriyorsunuz?
Tabii çok doğru söylüyorsunuz. Bir de şu çok önemli. Geçmişe baktığımızda her zaman bu tür diyetler var. Bu sene adı Karatay veya Dukan şu an revaçta. Daha sonra daha önce Montignac'tı, Atkins'ti.
Hı hı.
Bütün bilimsel literatürler zaten protein alıp karbonhidratı kestiğinizde kilo verirsiniz. Yani bunu Karatay'ın demesine gerek yok. Bunu hepimiz yaşadığımızda görüyoruz. Ama burada problem besinler vücudumuz için gerekli bütün vitamin, mineralli ve 50 tane farklı besin elementini içeren harika bir yapı bütün besinler. 5 grup besin tüketmemiz gerekiyor ve bunların 5'ini aldığımızda biz vücudumuza 50 çeşit, en az şu an tespit edilen 50 tane, 50 çeşit vitamini, minerali, kalsiyum, karbonhidrat hepsi karışık alıyoruz toplam. Şimdi sizin sadece 2 çeşit besinle bunu almanız yeterli değil bir kere. Yani 3 gün, 5 gün yaparsınız, 1 yıl yaparsınız. Devam etseniz bile vücudunuzda başka sağlık problemleri olur.
Evet.
Saçınız dökülür. Gencecik insanların saçlarının döküldüğünü görüyorum ben ve kız çocuklarının 17-18 yaşında.
Ay. Orada başka bir travma.
Cildi bozuluyor. Tabii.
Tabii saç, tırnak.
Ay, kadınlar için ne kadar önemli onlar.
Tabii tabii. Çünkü B vitamini çok önemli. Hı hı.
Yani bütün güzellik belirtisi güzel bir saç, hani sağlıklı tırnaklar.
Tabii tabii.
Geçtim güzelliğinden, yani sağlık için de tabii ki çok önemli.
Sağlık için kötü ve bu tür diyetler B vitamini çok önemli bir vitamin. Enerji metabolizmamızda görevli. Metabolizmanızı yavaşlatıyor. Kilo almanız çok kolaylaşıyor. Bununla birlikte en büyük dezavantajı da aynı zamanda sizi mutsuz ediyor. Gerçekten enerjiniz çok düşük, istediğiniz yiyecekleri yemiyorsunuz. Çünkü sevdiğiniz, istediğiniz bir beslenme kültürü var. Onu yaşayamıyorsunuz. Ve hani aslında bence yalancı bir zayıflık, ondan sonrası depresyon ve fazla kilo.
Ama şey tabii yiyin ama az yiyin. Yani mesele bu diye düşünüyorum.
Evet, orantısıyla yemek, yani kendi dengenizi bilmek aslında neye göre az tabii.
Ama neye göre az? O yani az demek yetmiyor. Burada ihtiyacınız olanı yiyin.
Mesela ben artık yeşil falan görmek istemiyorum ya. Yeşil bir renk bile giymek istemiyorum. <laughs> Yani düşünebiliyor musun? Bugün bir marul hakkında yazı yazdım. Ben ki Marulla ilgili herhangi bir yani yazı yazacağım hayatım boyunca aklıma gelmezdi. Ama sıkı diyet içinde olunca marul bile yazabiliyorsunuz yani.
Tabii tabii.
Çıtır çıtır yaprakları falan hani böyle özendirici destansı arasında bir böcek saklamış bilmem ne böyle artık ne kadar anlatamam size ne destansı şey yazdığımı.
Destansı bir şeyler yazdın yani. <laughs>
Ya yani yeşil, yeşil yiye yiye yeşerdik.
Ne oldu marul?
Ama başka çaresi de yok.
Ya işte olay şey, beslenme bir bütün, kompleks bir yapı. Tek başına marul yediğiniz için zayıf da olmazsınız, marul yemediğiniz için şişmanlamazsınız da. <laughs> Olayı çözüm. <laughs>